Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Mert, Mert'le birlikte Roblox'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Brookhaven çekeceğiz. Brookhaven çekmeye karar verdim.
Pizza! Pizza!
Evet arkadaşlar, yanlış oyuna girmişim ben. Evet arkadaşlar, doğru Brookhaven'a gir.
Bak geliyor. Bak bu bu bu.
Evet arkadaşlar, bugün bir, bir, bir fakir insanların hikayesini yapacağız arkadaşlar. Bugün bir babayla bir, bir oğlun hikayesi olacak.
Abi buraya gel.
Evet arkadaşlar, bir hikayeye başlıyoruz. Mert'e de başlayalım. Evet arkadaşlar, Mert bu arada benim çocuğum. Mert'in karakterini küçülttüm. Şimdi arkadaşlar. Evet oğlum, şu anda biz evsiziz. Ne yapacağız? Oğlum sen ne yapıyorsun böyle? Etrafında niye dolanıyorsun? Hadi gel oğlum, eve gidiyoruz. Gel otelde otelde yaşayacağız. Oğlum nereye gidiyorsun sen? Evet arkadaşlar, benim oğlum biraz yaramaz. Gel gel oğlum. Evet arkadaşlar, benim oğlum <laughs> zıplıyor.
<laughs>
Evet arkadaşlar, neyse. Hadi oğlum gel, eve gidiyoruz. Yeni evimize. Şimdilik buradayız. Yarın çalışmaya başlayacağım. Sen evde tek durur musun? Oğlum konuşsana. Konuş oğlum. Gel hadi oğlum. Şimdi buradaki evlerde, otellerden birini tutmalıyız. Koş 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 oğlum koş. Ter, terin aksın biraz. Evet arkadaşlar, işlemleri yapalım. İşte oğlum. Tam işlemleri yaptık Mert. Ay oğlum. Hadi gel oğlum. Burası artık bizim evimiz oğlum. Gel oğlum. Sabah olunca. E, evet. Evet oğlum, sabah sabahın beşi şu anda.
Sana kovalandı.
Sen sen evde tek başına durur musun? Ben işe gideceğim. Oğlum sen tek başına dur. Kilitlemiştim ya. Ben seni kilitleyeyim buraya oğlum. Sen içeride oyna. <laughs> Nasıl kandırdım onu? Onunla uğraşmayacağım artık. Tamam, şimdi araba almam. Benim arabaya ihtiyacım var. Bayiye gitmem lazım. Şuralarda bir yerde bir bayi var. Bayiden çok havalı bir yarış arabası alacağım. Dünya yok, en ara premium araba alacağım ben. Beni oğul telefon çalıyor. Hakikaten bir şey tutuyor. Aa, telefon çalıyor. Kim arıyor?
Ben.
Alo oğlum, ne yapıyorsun sen? Evde sıkılmadın değil mi?
Hı?
Evde sıkılmadın değil mi oğlum?
Evet.
Tam oyuncaklar, oyuncak var orada, tamam mı? Yarın işten geleceğim, oyuncak alacağım sana. Sana her şeyi alacağım. Bayiye gidelim.
Baba. Asıl baba diyecekti.
Tamam, bay bay. Tamam, şimdi buradan çok havalı bir araba almam lazım. Oğlumu çok sevindirmek için. Oğluma araba değil de oğluma bir tane Sovyet tankı satın aldım.
Abi sen.
E, ben işte artık Sovyet tankıyla gidip geleceğim. Herkes teslim olsun. Sovyet tankı geliyor.
Abi gel.
Mert baba diyeceksin bana.
Gel baba.
Oğlum gelemem şu anda, işim var. Oğlum kontrolden çıktı. Oğlum yardım et oğlum.
Abi babiş.
Oğlum yardım et, kaza yapacağım. Olamaz oğlum, araba kontrolden çıktı.
Ne?
İmdat. Oğlum eve gidin. Oğlum sakın kıpırdama, eve çarpacağım. Hayır. Aa, yatağa düştüm. Aa, oğlum hemen ambulansı çağırmamız lazım. Hadi gidelim oğlum. Ah, ah, ah. Mert şimdi sen... Oha. Oğlum beni götürüyorlar. Hadi hoşça kal oğlum. Kim sürüyor bu arabayı? Niye böyle yapıyor? Oğlum sen niye sürüyorsun arabayı? Senin ambulansın mı varmış hem? Sen bu kadar zengin misin? Oğlum şurada hastane var, dur. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum oyunu kastırttın oğlum. Oğlum neredesin? Çocuk gitti. İşte oğlum hadi gel beni hastaneye götür. Doktor bey, ne oldu sizin bu haliniz ne? Hiç sormayın doktor bey, Sovyet tankıyla otele girdim. Sovyet tankı mı, o da ne? Neyse şimdi karıştırmayayım. Çok çok ağır durumdayım, yardım edin. Tamam hemen şu odaya git. Şurada hastane odaları var. Hemen şuraya yat.
Oğlum sen beni ne yap? Oğlum sana o araba almak için yaptım. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Hayır. <coughs> Doktor bey yani. Doktor bey. Neyse gel. Çok paramız ihtiyacımız olacak. Demek ki ilk gün idare edemedik. Hadi gel. Oğlum çok çok riskli bir... Oğlum neredesin? Oğlum gel hadi oğlum, arabaya bin.
Abi çıkın çıkın.
Hayır hayır. Ya. Evet arkadaşlar, Mert oyundan çıktı.
Ay,
Evet burada bir arabamız var babacığım. Hatta hadi. Banka soyacağız mecburen. Banka nerede? Sesini çıkartma oğlum. Polis var burada. Evet. Bittik biz. Oğlum hapse giriyorum ben. Hadi hoşça kal. Dermişim bu arada. Tam şu arka taraftan geçeceğim. Bir polis eksikti yani oğlum ya. Polis geliyor herhalde. Ya bu ne? Aa, Türk. Az önce Recep Tayyip Erdoğan İlham Aliyev'le birlikte geçti oğlum. Banka soyacağız oğlum. Hazır mısın oğlum?
Ya abi bu sana. Abi bu. Ya abi bu.
Atla oğlum. Gel oğlum. Banka soymaya gidiyorum ben. Sen arabada bekle, tamam mı? Arabanın içinde bekle. Arabanın içine gir. Hadi. Ama söz dinlemez olmuşsun ya. Hadi oğlum. Hadi gir içeri, tamam. Ben şimdi bankayı soyuyorum. Bu çok riskli bir iş. Mecburen ev içinde yapmam lazım. Hangisi biz? Şimdi soyguncu.
Bir yerden sızmam gerekiyor bankaya.
Alo polis.
Tamam oğlum, arabayla gireceğiz oraya.
Abi ben oyun oynuyor. Baba, baba ben oyun oynuyor.
Tamam oğlum. Şimdi arabaya bin sen oğlum. Ben şimdi... Oğlum in arabadan. Oğlum. Şimdi buna bankanın çatısına çıkacağım. Evet oğlum. Şimdi bekle burada. Evet oğlum. Havalandırma var. Bomba atmam lazım buraya oğlum. Neyse ki yanımda dünyanın en iyi patlayıcısı var. Bu patlayıcıyla orayı kolayca patlatacağız. Birisi kapıyı açtı. Oğlum ben içeri giriyorum. Hakkını helal et oğlum.
Abi gitti.
Baba diyeceksin.
Baba gitti.
Oğlum bu çok önemli bir iş bizim için. Bombayı patlatıyorum oğlum. Hazır mısın oğlum? Evet oğlum. Aferin oğlum. Şimdi oğlum hadi al. Oğlum çok çok oğlum, kaç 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 kaç. Oğlum kardan geçin. Mahsur kaldık burada. Hadi oğlum. Oğlum kaldım, bir daha aç kapıyı. Hadi oğlum kaç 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 kaç.
Atla arabaya. Atladın mı?
Evet atladık.
Oğlum şimdi çok uzak bir yere gidiyoruz. Kanun namlıdır polis. Olamaz, olamaz oğlum, polis geliyor. Şimdi seni yakalayacağım. Yakalamazsan bana polis demesinler. Gel buraya. Gel. Oğlum. Gel bakalım. Ah! Oh. Oğlum görüşürüz. Beni hapse götürüyorlar. Seni patlatacağım polis. Evet, polisi patlattım. Evet, şimdi kendimize çok havalı bir araba almamız lazım. Ve arabayı beğendin mi oğlum?
Evet ben.
Hadi oğlum, sürüş yapalım. Polisi patlatmamız ne iyi oldu. Artık dünyanın en iyi arabası var oğlum.
Bak beni haber bu bak bak beni haber bu. Savunmayı bir. Sen bunu al.
Neredesin? Evet oğlum, şimdi şu uzay mekiğe binelim mi?
Ben sana onu al.
O, o, o. Ben şimdi ev, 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 ev satın alacağım oğlum.
Ya abi ne oldu sana? Ya abi sen neredesin?
Oğlum ev satın aldım. Şimdi geliyorum, tamam mı oğlum?
Hı. Bak ben eve gel. Baba bak ben ben eve geldim.
Evet oğlum, e- e- evimizi yaptım. Umarım beğenirsin oğlum.
Bak ben neredeyim?
Bir banka soycu, soygunculuğu hatırası olarak yaptım burayı. Evet oğlum, ben arabamla geliyorum hemen senin yanına, tamam mı? Artık her şeyimiz var oğlum. Bütün varlığımız var. Yarın alışverişe çıkacağız evimiz için ama. Hemen geliyorum oğlum, bekle. Oğlum neredesin sen?
Buradayım.
Yerini, yerini göster oğlum.
Yeri burası.
Oğlum gel, buldum seni bak. Hadi oğlum bin. Oğlum telefonla mı meşgulsün ha? Ne oynuyorsun? S T Samp mı oynuyorsun yoksa oğlum?
Evet.
Aferin sana, benim gibi tarihçi ol oğlum. Oğlum şimdi sana bir sürprizim var. Havalı evimi göster, evimizi göstereceğim. Bak. Nerede şu? Bak oğlum, beğendin mi evimizi?
İfade
Evimize girelim oğlum. Oğlum bak, bu garajın kapısını açar mısın? Oğlum amma te- telefonla meşgulsün ya. Hadi oğlum. Garajın kapısını aç. Girmem lazım.
oturuyor.
Sarı düğmeye bas oğlum. Beyaz düğmeyi görmüyor mu? Biraz sarı düğmeye bas. Parmağınla bas oğlum. Dur oğlum, galiba ev sahibi açabiliyorum. Bir dakika oğlum, senin evin, ev, ev iznini yapacağım. Evet oğlum, ev, ev, gel oğlum gelsene.
Gibi giyiyor.
Hadi oğlum gel. Şey, eve gir, oyuncaklarını oynaya koy. Evet oğlum, ben girdim. Tamam oğlum, kimse gelmeden evin kapısını kilitleyeceğim. Hadi oğlum. Buzdolabından bir şey var mı diye bakalım mı oğlum? Oğlum gelsene, buzdolabında hazır pizza buldum. Yiyeceğim. Hadi oğlum sen de al. Hazır pizza var.
Ben bana beklesin.
<laughs> Ama çikolata yiyeceğim. Ama çikolata yiyeceğim.
Tamam babacığım ye. Evet ben, ben de ateş yakma.
Ama çikolata aramıyor.
Buz, buzdolabına basacaksın oğlum.
Abi, abi aramıyor. Abi aramıyor ya demişti mi? Abi ben aramıyor.
Tamam. Gi, gi.
Ama süpürge tuttu. Süpürge tuttu.
Tamam babacığım süpürgeyi tut ama.
Ama süpürge aramıyor. Abi bu, sen bu süpürge verirse abi bana. Baba bu süpürge ararsın bana. Baba bu süpürge ararsın bana.
Bak oğlum biz.
Abi bana ver.
Tamam oğlum süpüre koy artık. Oh ne güzel, benim yerime işleri yapan bir oğlum var. Neyse başkasının oğlu olsa böyle yapmaz. Ben bunu mangalı açmak için bomba patlatacağım.
Ama süpürge tuttum.
Tamam babacığım. Oğlum benim kapısı açılmıyor. Dışarıda ne yapıyorsun sen? Hepsini boşalttım şimdi.
Oğlum şimdi markette alışveriş yapmaya gideceğiz. Gel oğlum. Oğlum hayır. Oğlum. Kapı, kapı kapımıza kapandı. Ben hafta sonu usta çağırayım bari buraya oğlum. Bu böyle olmayacak. Oğlum burada bir şeyler oluyor. Neyse oğlum biz park edelim buraya. Oğlum in araya arabadan. Oğlum gel hadi. Çitos alalım mı oğlum?
Evet.
Al, al, al sen. Ödemeyi de sen yapacaksın. Hadi oğlum gel. Ödemeyi yap. Bak kasiyer hanım var burada. Hadi ödemeyi yap. Dur oğlum. Oğlum. Şuraya koy, içine koy. Oğlum ne yapıyorsun sen oğlum? Neyse oğlum yaramaz çocuklar gibi ne yapıyorsun? Neyse oğlum bir tane de ek ekşi yeşil elma alalım. Sağlıklı beslenelim oğlum. Şimdi oğlum artık alabiliriz hepsini. Hadi oğlum gel bunun e oğlum ne yapıyorsun oğlum? Oğlum burada Heron Papi'nin evi var.
Evet, belki belki de evimiz dakika. Abi dur bir dakika dursana. Abi.
Bay bay oğlum.
Baba.
Evet, arka- evet arkadaşlar, bunu isterse bir, bir fakirlikten zenginliğe baba, baba ile oğlunun hayatını anlattık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanala abone olmayı, alttan bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz, bay bay.